Her defasında uzaklaştın benden. Bedenini kaçırdın bedenimden. Kaçırdın gözlerini gözümden. Yolunu değiştirdin birden. Peki ya sana olan duygularımı alabilirmisin benden? Nasıl kaçacaksın gönlümden? Bir güldün benim kalbimde, kokusu burnumda tüten. Bülbüldün dallarımda öten. Şu anda ise kaçışındır beni inciten. Dikenindir kalbimi delen. Bu acı, bu ızdırap neden? Ben ise hep içimde yaşlattım seni. Nefesini, dudaklarımdaki izlerini. Kokladım yastığıma düşen saçının telini. Hep bekledim gelirsin diye geri. Gittiğinden beri gözlerim nemli. Sendin kalbime giren özel. Eşsiz bir sevdaydın. Belki de bir köşede gözlerime değen bir el. Her şeye rağmen seni sevmek güzel. Seni nasıl sevdiğimi bilmiyorlar gülüm. İnan bilmiyorlar. Her şeye rağmen sevmenin ne demek olduğunu. Nerede olursan ol, kiminle olursan ol, beni sevmediğinin bir önemi yok. Bilmiyorlar gülüm, benim sevgimin dağlar kadar olduğunu, doruklar kadar yüce olduğunu. Hani seni seviyorum ya, hani sırf bunun için hayata tutunmuşum ya. Bilmiyorlar, yediğim yemeğin, içtiğim suyun önemini bilmiyorlar. Yanlış yüreklere kürek sallıyorum kimi zaman. Sırf seni unutabilmek için. Nedendir bilmem, ölmüyorum, ölemiyorum. Gidişinle susmuştu tüm evren. İşte yine geldin. Gelişin yağmurdan sonra çıkan gökkuşağı kadar rengarenk. Gelişin denizin dalgası, gökyüzünün bulutu gibi. Gelişin martıların çığlığı, rüzgarın esintisi. Gelişin şiirlerin sesi, şarkıların en güzeli. Gelişin yüreğimdeki en derin acısını siler derinden. Gidişine de hiç sitem etmemiştim ki, çünkü ben seni her şeye rağmen sevmiştim. Çünkü ben seni her şeye rağmen sevmiştim.
Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halime. İnsafa geldiğini söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halime.
İnsafa geldiğini söyle. Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice yanarım, ağlarım halim.